Bir zamanlar başarıya doymayan genç bir sporcu çocuk varmış ki onun için kazanmak çok şey ifade ediyormuş ve başarı yalnızca kazanmakla ölçülürmüş. Bir gün bu çocuk küçük köyünde kendisi ve diğer iki genç oğlanla yarışmak için bir koşu yarışmasına hazırlanıyormuş. Büyük bir kalabalık merasime tanık olmak için toplanmış. Küçük çocuğun müsabakaya katılacağını duyması üzerine bilge yaşlı bir adam ayrıca bu ana tanık olmak için çok uzaklardan seyahat etmiş. Yarış başlamış. Bitiş çizgisine varana kadar müsabaka iyice kızışmış. Ancak çocuk gerçekten de çok çaba sarf etmiş ve tüm azmini, gücünü, kuvvetini kullanmış. Bitiş çizgisine birinci olarak ilk o gelmiş. Kalabalık çok mutlu olmuş. Tezahürat yapmışlar ve çocuğa el sallamışlar. Bilge adam sakin kalmış. Herhangi bir duygu ifade etmemiş. Lakin küçük çocuk gururlanmış ve kendini önemli hissetmiş. İkinci yarış için çağrıda bulunulmuş ve iki yeni sağlam genç yarışmacı küçük çocukla yarışmak üzere öne doğru gelmiş. Yarış başlamış ve küçük çocuk yeniden öne geçip yarışmayı birinci sırada bitirmiş. Seyirciler yine çok sevinmiş. Tezahürat etmişler ve çocuğa el sallamışlar. Bilge adam yine sakin kalmış. Herhangi bir tepki göstermemiş. Ancak küçük çocuk gururlanmış ve kendini önemli hissetmiş. Bir yarış daha, bir yarış daha diye yalvarmış küçük çocuk. Bilge adam öne doğru gelmiş ve küçük çocuğu iki yeni yarışmacıyla tanıştırmış. Bir tanesi çelimsiz yaşlı bir kadın, diğeri ise kör bir adammış. Bu da ne diye sorgulamış küçük çocuk. Bu yarıştan sayılmaz diye feryat etmiş. Yarışın demiş bilge adam. Yarış başlamış ve bitiş çizgisine gelen tek kişi küçük çocuk olmuş. Diğer iki yarışmacı başlangıç çizgisinde kalmış. Küçük çocuk çok sevinçliymiş. Büyük bir zevkle kollarını kaldırmış. Fakat kalabalık sessizmiş. Küçük çocuğa karşı herhangi bir tepki göstermemişler. Ne oldu? Neden insanlar başarımı kutlamıyorlar diye sormuş çocuk bilge adama. Tekrar yarışın diye cevap vermiş bilge adam. Bu defa üçünüz bitiş çizgisine gelin, birlikte bitirin yarışı diye eklemiş bilge adam. Küçük çocuk biraz düşünmüş. Kör adamın ve çelimsiz yaşlı kadının arasında durmuş ve iki rakibinin de ellerini tutmuş. Yarış başlamış ve küçük çocuk yavaşça, çok yavaşça bitiş çizgisine doğru yürümüş ve geçmiş. Seyirciler çok sevinmiş, tezahürat etmişler ve çocuğa el sallamışlar. Bilge adam gülümsemiş, hafifçe kafasını sallamış. Küçük çocuk gururlanmış ve kendini önemli hissetmiş. Yaşlı adam, anlamıyorum, kalabalık ne için tezahürat ediyor? Üçümüzden hangisi için bu tezahüratlar diye sormuş küçük çocuk. Yaşlı bilge adam küçük çocuğun gözlerine bakmış. Ellerini çocuğun omuzlarına koymuş ve ufaklık, Bu yarışta önceden koştuğun diğer yarışlardakinden daha fazlasını kazandın. Üstelik kalabalık bu müsabakada hiçbir kazanan için tezahürat yapmadı diye cevap vermiş hafifçe. Hayatınızda ne için koşuyorsunuz? Başarıya aç mısınız? Hayatınızda başarıyı yalnızca kazanmakla mı ölçüyorsunuz? Kime karşı koşuyorsunuz? Herkese karşı kazandığınızda artık insanlar sizin için daha fazla tezahürat etmezler. Hayatınızın sonunda da geriye bir baktığınızda bu yarışta yanınızda kim koşuyordu? Zayıf ve yaşlı olsalardı onlara çizgiyi geçmeleri için yardım eder miydiniz? Birlikte mi bitirirdiniz? Çünkü bu yarış koşabileceğiniz en iyi yarıştır. O yüzden koşun. Hayat denen bu yarışta koşun. Ancak şunu unutmayın. Kazanmanız önemli değil. Bu yarışta nasıl koştuğunuz önemli.